Arkadaşım Mem- Mehmet ile P U B G kutu açılımı yapıyoruz değil mi Mehmet?
Evet.
O zaman sesini kısar mısın?
Kardeşim.
Kardeşim ilk iki paketimizle başlıyoruz. Bir tanesi sen, bir tanesi ben. Ben bastım. Geçti. Şu geçmeyi kapat. Yeni paraşüt. Şimdi sen bas yeniden de.
Hoppa. <laughs> Ya oğlum.
Dur bekle, benim bir taktiğim var. Taktiğim var.
Ya ben de biliyorum arkadaş.
Ya taktiğim var.
Ben biliyorum.
Am ah be.
Düş düş de yap.
Ama o da iyi. O da iyi. O da iyi. Sıkıntı yok.
Çok iyi.
Altı paket daha var. Üçü senin, üçü benim.
İlk üçü sen aç. Sonraki üçü ben aç.
Ha bir tane daha pa- Oy. Çok iyi olacak. Dur hemen geç. geç.
<laughs> Bunun için mi bunu koydunuz?
<laughs> E oğlum süreli ama. Süre... Lan!
Oğlum niye bu böyle?
Lan lan ne oluyor lan?
Bir dahakine maskara gelecek.
Lan!
Bir dahakine maskara gelecek.
<laughs> Ne oluyor? Ne oluyor?
Veya buz diyarı. Maskara veya buz diyarı gelecek.
Oh şükür al, açabilirsin kanka.
<laughs> Yeniden.
Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bir kalp krizi geçirdim he.
Ben de ne oluyor lan diyordum.
Lan!
Oğlum Mostine mi?
<laughs>
Kar doksan ha.
Oğlum ne oluyor lan? Bundan da çıkarsa videoya beş like.
Çıkmadı.
Neyse ben bir tane daha açacağım.
beş like gelecek. <laughs> beş. Oğlum aynı desenle bana da verdi. Sinirlendim ya.
Oğlum ben de o desem vardı zaten. Okey. Abi ben şok. Abi ben şok.
Bir anda hepsi çıktı değil mi?
<laughs> Şimdi dur takalım. Ee, ilk önce keskin nişancı kar doksan sekiz. Kaç gün?
Güzel mi?
Kaç gün? üç gün. Ne o üç gün?
Güzel mi? Bence güzel.
Tam da neden, neden üç gün? Neyse kullanırım.
<laughs> Sana ne diyecek? Bir arkayla.
üç gün, bu da üç gün. Şimdi bir çakacağım P U B G'ye. Niye üç gün her şey kardeşim? Niye?
Terbiyesiz terbiyesiz konuş.
beş gün, bu beş gün. Bu beş gün. Bu beş gün nasıl? O bir, bir tane daha açtım.
Oğlum güzelmiş lan kıyafet. Kıyafet bu arada güzel. Kıyafet süreli mi?
Evet, beş günlük.
beş gün. beş gün.
Ama kanka fark ettiysen şeye. Bak kanka gösteririm.
Şu premium sandık kuponu açsana.
Kanka bir dakika.
beşi ben beş sen açar.
Şş, Mehmet şey sen fark ettiysen bu arada şu paketteki şey çıktı ha direkt. Ya ödüllerdeki şey çıktı direkt. Neyse ben alışveriş yapacağım. iki yüz doksan altıya da.
Alış ve veriş, alış ve veriş.
O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bye bye.